Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle abone ol butonu yapacağız. Bakalım ne kadar sürede yapacağız. Çok kısa, hızlı, hızlı bir şekilde göstereceğim. Hemen evet, After Effects'i açtık. Buradan bir composition hemen yazalım. Abone ol. OK dedik. altı saniyemiz yeterli. Ekran arka tarafı yeşil yaptık. OK'ye bastık. Hemen buraya bir sağ tıkla, yeni de solid ekle buraya bir tane. Beyaz olsun. Şöyle solidimizi, evet, yeterli şurada. Solidimiz burada. Bir de text diyelim. Sağ tıkla. New de text de. Burada hemen ne yazıyoruz? Abone ol. Abone. Abone ol. Hemen buradan bunu seçip, pardon, Caps Lock, aç, Caps Lock aç, açık olduğu için bu şekilde oldu. Evet. Burada abone ol butonunu solid'e bağlayacağız. Yani solid'le beraber hareket et diye aldık. Solid'e bunu bağladık. Şu anda ikisi beraber hareket edecek. Sıfıra aldık. Solid'e geldik. P'ye bastık. Bunu dışarı aldık. Position'a bastık. Açtık bunu. İkinci saniyede ortaya gel diyorum. İkinci saniyede ortaya gel. Dördüncü saniyede de aşağı in diyorum. Şurada biraz daha dursun. Çok çok hızlı ilerliyor. Şöyle geldi. Buraya geldi. Şunu kopyala. Kontrol C'de. Şuraya gel. Kontrol V'de. Evet. Şimdi bakalım. Geldi. Ortada bekliyor. Sonra yavaşça aşağı iniyor. Evet. Kaç dakika oldu? Evet. iki dakika falan olmuş. iki dakika oldu. Bu videomuzda bu kadar. Bir pratik bilgi verdim. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşürüz. Bay bay.